Adana'da turizm alanında faaliyet gösteren bir firmayı ve firma sahibi Mehmet Emrecik'i tanıyoruz.
Şimdi biz emekli olduktan sonra turizme girmek istedik. Çok uzun yıllardır beri bu isteğimiz içimizdeydi.
Evet.
Bu isteğimizi yerine getirmek için pandemi dönemi olmasına rağmen acentemize, A grubu acentemizi yeni açtık ve bu tabii ki turizme gönül vermek, yani severek yapmak. Severek yapmadığınız işi zaten başarılı olamazsınız. Biz bu bilinçle yola çıktık. A grubu acentemizi Kültür ve Turizm Bakanlığımızdan 27 Ağustos'ta aldık. Ondan sonra web sitemizde turlarımızı yayınladık. Artık yavaş yavaş faaliyetlerimize başlıyoruz, başladık.
Firmanın turizm alanında verdiği hizmetleri Mehmet Emrecik'ten dinliyoruz.
Turizm acentesi olarak ilk başta yurt içi turları, güzel yurdumuzu tanıtmak, güzel yurdumuzun her köşesini karış karış gezmek, oraların tarihi özelliklerini keşfetmek. Sadece gezmek, vardığımız yerde fotoğraf molası çekmekten ibaret olmamalıdır. Oraların tarihi, kültürel bilgisini rehberlerimiz zaten veriyor bizlere. Türkiye'mizde gezilecek, tanınacak çok güzel yerler vardır, keşfedilecek yerler vardır. Çalışma saatlerimiz sabah 9'da, akşam 16.30'a kadar bize web sitemizden, WhatsApp'tan ulaşabilirler, sabit telefondan ulaşabilirler, sosyal medyadan ulaşabilirler. Ulaşma imkanları çok geniş.
Mehmet Emrecik, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın öngördüğü kuralları uyguladıklarını dile getiriyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın öngördüğü en fazla 5 yaşını geçmemiş araçlarla, yani turizm araçlarıyla yolculuk etmek gerekiyor. Yoksa tabii ki burada müşteri memnuniyeti çok önemlidir. Araçlarla yola çıktığınızda zaten ikinci kez gitme şansı olmaz.
Şimdi de firmanın başarı sırrını ve gelecek hedeflerini öğreniyoruz.
Başarımızın sırrı sevmektir. Gönüldür, gönül vermektir, sevmektir. Biz yeni olmamıza rağmen inşallah yolumuza devam edeceğiz. Genç bir kadro oluşturacağız. Yani kadromuzda teknolojiyi çok yakından takip eden, müşteri memnuniyeti odaklı olarak hizmetimizi sürdürmeye düşünüyoruz. İbadet maksadıyla manevi iklimlere, hac ve ümrelere götüreceğiz. Oradaki atmosferi vatandaşlarımıza yaşatacağız inşallah.